Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizler için UniPower Network'ten bahsedeceğim. UniPower Network bildiğimiz üzere bir DeFi projesidir. Ve DeFi projesi olmakla birlikte Unipower'la biz blockchain'de yeni bir dönem yaşayabiliriz. Şu anda Ethereum platform üzerinde olan UniPower yenilikçi bir token olmakla birlikte bizlere yardımcı olmaya, işlerimizi kolaylaştırmaya ve blockchain ağında yenilik katmaya veriyor. Peki what is UniPower? Yani UniPower nedir sorusuna burada cevap bulabiliriz. Burada %100 bir yeni bir mining yapılabilecek token ve 1 milyon supply olduğu ile ilgili bilgi var. Bildiğimiz üzere 1 milyon olduğu için burada bilgi verelim ki 1 milyon fixed supply'dı ve 300 bin 24 saatlik volume'dur. 1200 de token holder'dı. Ve burada ERC20 platformu üzerinde, Ethereum platformu üzerinde, blockchain üzerinde işlemler görüyor ve token da 0x ile başlıyor ve Ethereum platformunu kendisinde barındırıyor veya da kendisi buradadır. Burada yol haritasına bakabilirsiniz. Yol haritasını incelemek için 2020'nin Günay ayından başlamış. Yani 2 aydır başladı ve şu anda proje devam ediyor ve 2020 yılının şu an için Q3 basamağındadır yani proje. Burada da işte diğer projelerini görebiliyorsunuz. Ether Prime'dır, işte Static Power'dır, Powerlock'tur ve diğerlerini görebilirsiniz. Uniswap Trading Contents'e baktığımız zaman burada ödülleri görüyoruz. Mesela 750 ödül veriyor. Burada trading volümünü görüyoruz. Yani onlara bakıyoruz. Burada MetaMask'la ilgili. MetaMask'la işlemler yapılıyor. Uniswap'ta işlemler yapılıyor. Uniswap'la siz tokenlarınızı çevirebilirsiniz. Şimdi birazdan buna da değineceğim. Burada da sık sorulan sorular bölümü ve bu bölümde de sizler bu projenin nasıl çalıştığına bakabilir ve öğrenebilirsiniz. Sorularınızı yanıtlayabilirsiniz. Burada da işte Yandex'tir, Yandex diyorum ya, Telegram'dır, Twitter'dır. Bunlardan bahsediliyor. Sosyal medyada görebilirsiniz. Burada Etherscan'a bakalım. Etherscan'a baktığımız zaman burada 2 dolar üzeri bir fiyatı olduğunu görüyoruz. Ve market cap'in 2 milyon dolar üzerinde olduğunu görüyoruz. 1 milyonluk power 1248 adresin olduğunu görüyoruz. Ve 29.347 transfer olmuş. Burada yine burada 2 milyonluk bir market cap'ten söz gidiyor. Decimal'ı 18. Burada kontrakt adresini görüyorsunuz ve sosyal profilleri görüyorsunuz. Burada transaction'ları görüyorsunuz. Yani ne kadar token gönderilmiş, ne kadar alınmış, bunları görebiliriz buradan. Ve şimdi sizler için CoinMarketCap'te bakacağız fiyata. Burada TL fiyatını görüyorsunuz. Şimdi bunu dolar ve Çevirelim dolara. Bakalım ne kadardır? 2 dolar olduğu gösteriyor. Ve 0.005 üzeri Ethereum fiyatı 1 milyon power olduğu görünüyor. 97 bin dolar üzeri bir işte hacim gösteriliyor ve burada Uniswap'ta işte bir deskte diğerinde Power'ın değişimini görebilirsiniz. En çok Uniswap'ta oluyor. Uniswap daha kolay aslında. Çok iyi bir şey diğerlerine baktığımız zaman. Şimdi burada da bu işlerin nasıl gittiğine bakacağız. Şimdi gidiş yapalım. Power ve ETF'ye ve Uniswap'ta işlemler nasıl gidiyor? Bunlara dikkatlice bakalım. Bundan önce CoinGecko'ya bakalım. CoinGecko'da burada görmüş olduğunuz gibi piyasa değeridir, işte en çok fazla ne kadar oldu, 24 saatteki değişimi, bugüne kadar fiyatı değişimini ve diğerlerini burada görebiliriz. Ve burada sosyal profillerde ne kadar yaptığını kalkülatör, yani hesaplama makinesi olarak görebiliriz. 728. yerde şu anda 4128 yerde renk olarak ve burada diğer projelerini görebilirsiniz. Şimdi Uniswap'a geldik. Burada söylüyor ki adres, yani sahte adreslere karşı bu adresi görebilirsiniz ki bu gerçektir. Ve evet, burada görmüş olduğunuz gibi Ethereum'dan Power'a, Power'dan Ethereum'a çevirmek oluyor. Bakın bir Ethereum kaç Power yapıyor? Bunu görmüş oluyoruz. 208.90. Burada install MetaMask'ı görüyorsunuz. Coinbase'de Ports'u ve diğerlerini walletlere bağlayıp burada işlemlerini yapabilirsiniz. Power'ı Ethereum'a ya Ethereum'u Power'a çeviri yapabilirsiniz buradan. Ve görmüş olduğunuz gibi 211.273 Power ödediğiniz zaman bir Ethereum alıyorsunuz ve burada maksimum ne kadar alabilirsiniz ve Liquidity Provider fee var burada. Burada da görmüş olduğunuz gibi 0.3'lük yüzde 0.3'lük bir komisyon alıyor burada. Görmüş olduğunuz gibi ve Unipower'dan tokenlarını böylelikle burada çok kolay bir şekilde, basit bir şekilde biz transfer yapabiliyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi Ethereum'u Power'a çeviriyoruz ve aksi tarafta diğerine. Mesela 10 Ethereum 2044.96 Power yapıyor. Ve burada görmüş olduğunuz gibi Unipower'ın community'sine baktığınız zaman, sosyal profillerine baktığınız zaman Twitter'da, Telegram'da, işte diğerlerinde görüyorsunuz. Mesela bakın Twitter'da haberleri görüyorsunuz. Burada DeFi projesiyle ilgili bilgiler vermişler. Diğer bilgileri de vermişler burada. Bakabilirsiniz. Ama var burada aynı zamanda. Diğerlerini de burada takip ederek bilgi sahibi olabilirsiniz. Unipower vasıtasıyla Unipower'ın gelecek projeleri, işte bugünkü durumu ve diğerleriyle ilgili.